FETÖ ile mücadelede önemli figürlerden birisiniz siz de. Nasıl değerlendirirsiniz tüm bu yaşanan gelişmeler perde arkasında FETÖ iddiaları ile ilgili?
Tabii yani Fethullah terör örgütünün bu tür kombinezonlarda, tertiplerde ne gibi doğrudan rolleri var? O konuda bir şey bilmiyoruz ve iddia da edemeyiz. Ama bu ittifakın, yani Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, HDP, Saadet Partisi, Abdullah Gül, Davutoğlu ve Babacan ittifakının içinde Fethullah cemaatinin de olduğu çok açık. Yani bütün Fethullah cemaatinin yayınlarına bakıyoruz. Açıkça bu CHP merkezli bu Atlantik ittifakını destekliyorlar. Cezaevlerindeki oylamalara bakıyoruz. Bütün cezaevlerindeki FETÖ mensupları seçimlerde sürekli olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyorlar. Yani tabii onların oy vermeleri, tercihleri kendi haklarıdır ama bizim de bu gerçeği kamuoyuna duyurma diye bir sorumluluğumuz var. Açıkça Fethullah terör örgütü Cumhuriyet Halk Partisi eksenli bu beraberliği her cephede desteklemektedir. Bunun üzerini kapamak imkanı bulunmuyor. Herkesin gözü önünde cereyan eden bir olay. Onun için efendim iltisak var, bağlantı var. Bu tertipler oralarda düzenleniyor, sahneleniyor falan. Bunları araştırmaya da gerek yok. Herkesin gözü önünde olan bir beraberlik söz konusu. Tabii bu da Amerika projesi olduğu için, yani Amerika bütün bu kuvvetleri FETÖ'süyle, PKK'sıyla, HDP'siyle, demin saydığımız ve CHP merkezli bütün kuvvetleri bir araya getiriyor ve Rand Corporation'ın o son raporunda da açık açık isimleri belirtilerek bu ittifak yazılıyor. Yani şu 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 partiler bir araya getirecek ve Türkiye'nin geleceğinde bunların rol sahibi olması projesi Amerika tarafından desteklenmeli şeklinde o GIA'ya bağlı Rand Corporation'da raporuna olayı yazmış.